Merhabalar, Pembe Düğme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melek. Bugün sizlere bu gördüğünüz çok da sevimli olan pompon ayıcıklarımızın yapımını anlatacağım. Ayıcığımızın yapımında sık iğne tekniğini kullanacağız. Bere ve atkımızda şiş örgüsü yapacağız. En son pomponumuzu yerleştirip ayıcığımızı tamamlayacağız. Kullandığım malzemeler: orta kalınlıkta pamuklu iplik kullandım. Açık kahve, beyaz, kırmızı ve işlemede kullandığım siyah rengim var. iki milim yün tığı, bere ve atkımızı yapmak için iki buçuk milim şişimiz var. Gözleri için altı milim göz kullanacağız. Pompon yapmak için de benim elimde bu şekilde bir aparat var. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa bu şekilde kalın bir kartonu iki adet kesip ortasına delik açarak bu şekilde de çok rahat pomponlar yapabilirsiniz. Malzemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz ipliklerde, dilediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve hadi şimdi ayıcığımızın yapımına başlayalım. Ayıcığımıza kafa yapımıyla sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkayı ben bu şekilde ipimi parmağıma doluyorum. Tığımı aradan geçirip ilmeğimi bu şekilde alıp ipimi sabitliyorum. Şimdi bu halkanın içine altı tane sık iğne yapacağız. altı sık iğnemi yaptım. İpimi bu şekilde çekerek halkamı kapatıyorum. Sık iğnelerimi ilmek kaydırma ile birleştirip ilk sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sırada altı defa arttırma yapacağız. Yani her sık iğnemizin içine bir, iki, bu şekilde iki tane sık iğne yaparak sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olmuş olacak. İkinci sıramı tamamladım. Sıra başlarınızı karıştırmamak için bu şekilde farklı bir iplik ya da ilmek belirleyici kullanabilirsiniz. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Yani aynı ilmeğin içine iki tane sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağız. Üçüncü sıranın sonunda on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıradayız. Bu sırada iki sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. Dördüncü sıranın sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Beşinci sıraya geçiyoruz. Bu sırada üç sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Yine sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağız. Beşinci sıranın sonunda toplamda otuz tane sık iğnemiz olacak. Altıncı sıradayız. Bu sırada dört sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. Altıncı sıranın sonunda toplamda otuz altı tane sık iğnemiz olacak.
yedinci sıraya geçiyoruz. beş sık iğne örüp bir tane artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. yedinci sıranın sonunda toplamda kırk iki tane sık iğnemiz olacak. Sıra sonuna kadar ördüm. Arttırmalarımızı bu yedinci sırada tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi sekizinci sıradan on beşinci sıraya kadar arttırma eksiltme yapmadan tüm sıralarımızı kırk iki sık iğne olarak örelim. sekiz sıra boyunca tüm sıralarımızı arttırma eksiltme yapmadan kırk iki sık iğne olarak ördük. Şimdi on altıncı sıraya geçiyoruz. Bu sırada artık eksiltmelerimize başlayacağız. beş sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada bir tane eksiltme yapacağız. Yandaki iki ilmeğimizin ön kanatlarını ikisini aynı anda alarak topluyoruz. Bundan sonraki sıralarımızdaki eksiltmelerimizi bu şekilde yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde beş sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. on altıncı sıranın sonunda toplamda otuz altı tane sık iğnemiz kalacak. on yedinci sıradayız. Bu sırada dört sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağız. on yedinci sıranın sonunda toplamda otuz tane sık iğnemiz kalmış olacak. on yedinci sıramı tamamladım. on sekizinci sıraya geçmeden önce burada gözlerimizi yerleştireceğiz. İlk sıradan sayarak on ikinci ve on üçüncü sıralar arasına aralarda altı sık iğne boşluk bırakarak gözlerimizi yerleştirelim. Gözleri yerleştirdim. Şimdi on sekizinci sıradan devam ediyoruz. Bu sırada üç sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. on sekizinci sıranın sonunda toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz kalacak. on sekizinci sıramı tamamladım. Yeni sıraya geçmeden kafayı elyafla doldurdum. on dokuzuncu sıraya geçiyoruz. Bu sırada iki sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz kalmış olacak. yirminci sıraya geçiyoruz. Bu sırada dört sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar bu kez üç defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda toplamda on beş tane sık iğnemiz kalacak. Bu sıramız bizim son sıramız arkadaşlar. Sıra sonunda dikiş için ipimizi uzun bırakacağız. Kafa yapımını tamamladık. Şimdi kulaklarla devam ediyoruz. Kulak yapımına da yine aynı şekilde sihirli halkanın içine altı sık iğne yaparak başlıyoruz. Halkamın içine altı tane sık iğne yapıyorum. Halkamı kapattım. Sık iğnelerimi ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İlk sıramızı tamamladık. İkinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada her ilmeğin içine iki tane sık iğne yapacağız. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak.
Sıramı tamamladım. Üçüncü sıraya geçiyoruz. üç, dört ve beşinci sıralarımızı arttırma eksiltme yapmadan on iki sık iğne olarak öreceğiz. beşinci sıranın sonunda dikiş için ipimizi uzun bırakacağız. İlk kulağı tamamladık. Diğer kulağı ve ayakları da aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Kulaklara elyaf doldurmayıp ayaklara dikişe geçmeden önce elyaf dolduracağız. Şimdi diğer üç parçamızı da örelim. Sonrasında burun yapımı ile devam edeceğiz. Kulak ve ayak yapımını tamamladık. Şimdi beyaz ipimizle burun yapımına geçiyoruz. Yine sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yaparak burnumuza başlayacağız. Halkamın içine altı tane sık iğnemi yapıyorum. Halkamı kapatıp sık iğnelerimi ilmek kaydırma ile birleştirdim. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada bir sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar üç defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda dokuz tane sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada iki sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine üç defa tekrarlayacağız. Üçüncü sıranın sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda üç sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine üç defa tekrarlayacağız. Dördüncü sıranın sonunda on beş tane sık iğnemiz olacak. Bu sıramız bizim son sıramız arkadaşlar. Sıra sonunda dikiş için ipimizi uzun bırakacağız. Beşinci sıramı tamamladım. Siyah ipimizin iki katıyla parçamızın ortasından girerek bu şekilde bir V oluşturuyoruz. Bu arada kalan kısmı siyah ipimizle bu şekilde tamamen kapanana kadar işliyoruz. En son çizgi detayını oluşturup burun yapımını da böylece tamamlamış oluyoruz. Kollarla devam ediyoruz. Kahverengi ipimizle yine sihirli halkanın içine altı sık iğne yaparak başlıyoruz. Halkamın içine altı tane sık iğnemi yapıyorum. Halkamı kapattım. Sık iğnelerimi ilmek kaydırma ile birleştirdim. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. iki, üç ve dördüncü sıraları artırma eksiltme yapmadan altı sık iğne olarak örelim. Toplamda dört sıra boyunca ördüm. Dördüncü sıramın son sık iğnesini kapatmadan burada yarım renk geçişi yaparak kırmızı ipimize geçeceğiz. Son sık iğnemizi kırmızı ipimizle kapatıp renk geçişimizi bu şekilde yapıyoruz. Beşinci sıramızı kırmızı ipimizi sıra sonuna kadar yine altı sık iğne olarak öreceğiz. Beşinci sıramızın son sık iğnesini kapatmadan burada yine yarım renk geçişi yaparak sık iğnelerimizi beyaz ipimizle kapatıyoruz. Altıncı sıraya geçiyoruz. Bu sıramızı yine sıra sonuna kadar altı sık iğne olarak öreceğiz. Yedinci sıramıza yine kırmızı ipimizle renk geçişi yaparak başlıyoruz. Sıralarımızı bu şekilde altı sık iğne olarak öreceğiz. Yedinci sıramızı kırmızı ipimizle örüp sekizinci sıramızda beyaz ipimize geçeceğiz. Dokuzuncu sıramızda yine kırmızı ipimizle öreceğiz. Dokuzuncu sıramı tamamladım. Kollarımız çok ufak olduğu için elyaf doldurmayacağız arkadaşlar. Şimdi burada bu şekilde iki ucu aynı anda alarak üç sık iğne ile birleştirip Dikiş için ipimizi uzun keseceğiz. İlk kolumuzu tamamladık. Diğer kolumuzu da aynı şekilde örelim. Sonrasında gövde yapımıyla devam edeceğiz. Kollarımızı da tamamladık. Şimdi gövde yapımıyla devam ediyoruz. Yine kahverengi ipimizle sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapacağız. Halkamın içine sık iğnelerimi yapıyorum. Sık iğnelerimi ilmek kaydırma ile birleştirdim. İkinci sırada her ilmeğin içine iki tane sık iğne yapacağız. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağız. Üçüncü sıranın sonunda on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada iki sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. Dördüncü sıranın sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Beşinci sıraya geçiyoruz. Bu sırada üç sık iğne örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. Beşinci sıranın sonunda otuz tane sık iğnemiz olacak. Şimdi altıncı ve yedinci sıralarımızı artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca otuz sık iğne olarak örelim. yedinci sıramı tamamladım. Yine son sık iğnemi kapatmadan burada renk geçişi yaparak kırmızı rengimize geçiyoruz. Şimdi sekizinci sıramızı yine otuz sık iğne olarak kırmızı ipimizle örelim. Sıramı tamamladım. Kahverengi ipimizle artık işimiz bitti. Bundan sonraki sıraları kırmızı ve beyaz ipimizle devam edeceğiz. Sıramın son sık iğnesini yine kapatmadan burada renk geçişi yaparak beyaz ipimize geçiyoruz. dokuzuncu sıramızı da sıra sonuna kadar yine otuz sık iğne olarak öreceğiz. onuncu sıraya geçiyoruz. Bu sıramızı kırmızı ipimizle öreceğiz. dört sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar beş defa tekrarlayacağız. onuncu sıranın sonunda toplamda yirmi beş tane sık iğnemiz kalacak. on birinci sıradayız. Bu sıramızı beyaz ipimizle artırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar yirmi beş sık iğne olarak öreceğiz. on ikinci sıradayız. Bu sıramızı kırmızı ipimizle üç sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar beş defa tekrarlayacağız. on ikinci sıranın sonunda yirmi tane sık iğnemiz kalacak. on üçüncü sıradayız. Bu sıramızı beyaz ipimizle artırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar yirmi sık iğnemizi örelim. on üçüncü sıramı tamamladım. on dördüncü sıraya geçmeden gövdemi biraz elyafla doldurdum. Şimdi on dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sıramızı kırmızı ipimizle iki sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar yine beş defa tekrarlayacağız. on dördüncü sıranın sonunda toplamda on beş tane sık iğnemiz kalacak. on beşinci sıradayız. Bu sıramızı beyaz ipimizle azaltma yapmadan on beş sık iğne olarak öreceğiz. Sıramı tamamladım. on altıncı sıraya geçiyoruz. on altıncı ve on yedinci sıralarımızı yine kırmızı ipimizle on beş sık iğne olarak öreceğiz. on yedinci sıranın sonunda ipimizi kesip gövdemizi bitirmiş olacağız.
Gövdeyi tamamladık. Bere yapımıyla devam ediyoruz. Bereyi şiş örgüsüyle yapacağız arkadaşlar. iki buçuk milimlik şişimize kırk iki tane ilmek atacağız. Ben ilmeklerimi ipimi bu şekilde parmağıma doluyorum. Şişimi aradan geçirip ipimi üzerine dolayarak ilmeklerimi oluşturuyorum. Sizler alışkanlığınıza göre ilmeklerinizi nasıl rahat atıyorsanız o şekilde atabilirsiniz. Şimdi kırk iki tane ilmeğimizi atalım. İlmeklerimi attım. Örgümüzün ilk sırasına lastik örgüsü yaparak başlayacağız. İlk ilmeğimizi örmeden diğer şişimize alıyoruz. Yandaki ilmeğimizi ters örgü yapacağız. İpimiz ön tarafta. Şişimi ilmeğime bu şekilde ön taraftan giriyorum ve ipimi üzerine dolayarak ters örgümü yapıyorum. Şimdi yandaki ilmeğimizi düz örgü yapacağız. İpimi arkaya alıyorum ve şişimi ilmeğime bu şekilde arkadan girip ipimi üzerine dolayarak ilmeğimi oluşturuyorum. Yandaki ilmeğimizi ters öreceğiz. İpimiz ön tarafta. Şişimi ilmeğime bu şekilde giriyorum ve ipimi üzerine dolayarak ters örgümü yapıyorum. Tüm ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar bir düz bir ters olarak örelim. İlk sıramızı tamamladık. Örgümüzü çeviriyoruz. Yine ilk ilmeğimizi örmeden diğer şişimizi alıyoruz. Bu sıramızda ters gördüğümüz ilmeklerimizi ters, düz gördüğümüz ilmeklerimizi düz öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Yandaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Sıradaki ilmeğimiz düz örülmüş. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Yanda gelen ilmeğimizi ters örüyoruz. Sırada gelen ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Düz gördüğümüz ilmeklerimizi düz, ters gördüğümüz ilmeklerimizi tersten öreceğiz. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Lastik örgümüzü bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Her sıramızda ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örerek beş sıra boyunca örelim. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Lastiğimi beş sıra boyunca ördüm. Örgümüzün ön tarafındayken burada düz örgüye geçeceğiz arkadaşlar. Ee, örgümüzün ön tarafı, arka tarafı neresidir diye karıştırıyorsanız eğer, e, buradaki başlangıç ipimiz sol tarafta kaldığında örgümüzün bize bakan tarafı ön tarafı oluyor. Bu şekilde de anlayabilirsiniz. Şimdi bu sıramızda tüm ilmeklerimizi düz örgü yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyken ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bu sırada tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün bu düz yüzünde tüm ilmeklerimizi düz öreceğiz. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz örüyorum.
Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıramızın tüm ilmeklerini sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Şimdi bu örgümüzün ön yüzünde beremizin kulak açıklığını yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilk ilmeğimle birlikte on iki tane ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. on iki ilmeğimi ördüm. Şimdi buradaki beş ilmeğimizde kesme işlemi yapacağız. iki ilmeği aynı anda alarak yine düz örgü yapıyorum. İlk ilmeğimizi kestik. Şimdi sağdaki ilmeğimi sol şişime alıp yine iki ilmeği aynı anda düz örüyorum. İkinci ilmeğimizi de kestik. Şimdi yine sağdaki ilmeğimi sol şişime alıp üçüncü ilmeğimizi keseceğiz. Yine ilmeklerimi aynı anda alarak üçüncü ilmeğimi de kesiyorum. İlmeğimi sol şişime alıyorum. İki ilmeğimi aynı anda düz örerek dördüncü kesmeyi yapıyorum. Yine ilmeğimi sol şişime alıp beşinci ilmeğimi kesiyorum. beş ilmeğimizi ard arda keserek ilk kulak açıklığımızı yaptık. Şimdi bu ilmeğimizle birlikte arada sekiz tane ilmek örelim. sekiz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada yine bu kısımda yaptığımız gibi beş ilmeğimizi keseceğiz. Evet, buradaki ilmeklerimi de kestim. İkinci kulak açıklığımızı da yapmış olduk. Şimdi kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar yine düz olarak örelim. Sıramı tamamladım. Bu sıramızı başta ve sonda on iki ilmek ördük. Ortada sekiz ilmeğimizi ördük ve bu aralarda beşer ilmeğimizi keserek bu sıramızı tamamladık. Örgümü çeviriyorum. Bu sırada ilmeklerimizi ters öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. on iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. on iki ilmeğimi ördüm. Şimdi bu alt sırada kestiğimiz beş ilmeği burada ilmek çıkararak yine sıramıza katacağız. İpimi parmağıma bu şekilde doluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimizi yine sıramıza kattık. Şimdi bu aradaki sekiz ilmeğimizi yine ters olarak örelim. Sonraki açıklıkta yine beş tane ilmek çıkaracağız. Şimdi bu aradaki sekiz ilmeğimizi yine ters olarak örelim. Sonraki açıklıkta yine beş tane ilmek çıkaracağız. sekiz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada yine beş tane ilmek çıkaracağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada da beş tane ilmeğimizi çıkardık. Şimdi kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Sıramı tamamladım. Biraz sırada kestiğimiz ilmekleri bu sırada ilmek çıkararak kulak açıklıklarını tamamladık. Ve böylelikle sıradaki ilmek sayımız yine kırk iki oldu.
Örgümü çeviriyorum. Şimdi on sıra boyunca düz örgü öreceğiz. Yani örgümüzün düz yüzünde düz, arka yüzünde ters örerek sıralarımızı tamamlayacağız. onuncu sıranın sonunda beremizin tepesini büzmek için ipimizi uzun keseceğiz. Sıralarımı tamamladım. İpimi kestim. Şimdi iğne yardımıyla ilmeklerimizi bu şekilde ipimize topluyoruz. İlmeklerimizi bu şekilde büzdürüp yine aynı ipimizle örgümüzü ters çevirerek iki ucumuzu dikip ipimizi sabitleyip gizleyeceğiz. Beremizi tamamladık. Atkı yapımıyla devam ediyoruz. Şişimize beş tane ilmek atıp ilmeklerimizi bir sırada düz, bir sırada ters örerek toplamda yetmiş sekiz sıra boyunca öreceğiz ve atkı yapımını da bu şekilde tamamlamış olacağız. Atkımızı da tamamladık. Pompon yapımıyla devam ediyoruz. Pompon yapımı için bu şekilde bir aparatınız yoksa eğer kalın bir kartonu üç santim çapında iki adet kesip ortasına delik açarak çok rahat yapabilirsiniz. Pomponu bu şekilde kestiğimiz kartonla nasıl hazırlayabiliriz sizlere kısaca anlatacağım. Yapacağımız pompon için iki buçuk metre civarında beyaz iplik kullanacağız. Hazırladığımız kartonları bu şekilde üst üste tutup ipimizi bir iğne yardımıyla bu kartonların etrafına dolayacağız. Bu şekilde İpliğimiz bitene kadar aynı işlemi yapacağız. İpimin tamamını kartona bu şekilde doladım. Şimdi ipimizi şu kısımdan kesiyoruz. İpleri kestim. Şimdi şu iki kartonu biraz aralayarak yine beyaz bir iple şu şekilde açmadan ipimi aradan geçirip burada sıkıca bir iki tane düğüm atacağım. Aradaki ipimi bağladım. Şimdi bu kartonları bu şekilde buradan çıkaracağız. Uzun kalan yerlerini makasla düzeltebiliriz. Hazırladığımız pomponu beremizin bu tepe boşluğundan girip iç kısmında ipimizi sabitleyip gizleyeceğiz. Beremizin pomponu da yerleştirdik. Şimdi dikişlerle devam ediyoruz. Ayıcığımızın burun kısmını bu şekilde iki gözlerin arasına iğneyle sabitleyip içine az bir elyaf doldurup dikeceğiz. Burun dikişini tamamladık. Kulaklarla devam ediyoruz. Sihirli halkadan sayarak her iki kulak arasında dört sıra bırakıp beşinci ve yedinci sıralar arasına kulaklarımızı dikiyoruz. Kulak dikişini tamamladık. Kafa dikişine geçmeden önce kaşlarımızı siyah ipimizin tek katıyla gözlerimizin bir sıra üzerinden ve arada beş sık iğne bırakarak işliyoruz. Şimdi kafa dikişini yapacağız. Buradaki renk geçişlerimiz arka tarafta kalacak şekilde ve son sıramızı kafamızın içine girecek şekilde ayarlayıp dikişimizi yapıyoruz. Şimdi kafa dikişini yapacağız. Buradaki renk geçişlerimiz arka tarafta kalacak şekilde ve son sıramızı kafamızın içine girecek şekilde ayarlayıp dikişimizi yapıyoruz.
Kafa dikişini tamamladık. Ayaklarla devam ediyoruz. Dikmeden önce ayaklarımıza az miktarda elyaf doldurup gövdenin beşinci ve altıncı sıraları arasına arada dört sık iğne boşluk bırakarak dikeceğiz. Ayak dikişini tamamladık. Kol dikişiyle devam ediyoruz. Kolları her iki yanda eşit bir şekilde ayarlayarak dikeceğiz ve böylece tüm parçalarımızın dikişini tamamlamış olacağız. Ponpon ayıcığımızı tamamladık. Çok şirin ve çok severek hazırladığım bir tarif oldu. Umarım sizler de benimle birlikte buraya kadar severek örmüşsünüzdür. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.